Merhaba arkadaşlar, ben uzlaştırmacı Nihat Balcı. iki bin on sekiz yılından itibaren Ankara'da uzlaştırmacıyım. beş bin uzlaştırmacı ihtiyacına yönelik olarak iki bin yirmi bir Adalet Bakanlığı Uzlaştırmacı Sınavı bilindiği üzere dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak. Sınavda yüz tam puan üzerinden en az yetmiş puan alması koşuluyla en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere beş bin uzlaştırmacı adayı başarılı sayılacak. Bu nedenle dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Pazar günü yapılacak olan uzlaştırmacı sınavında başarılı olmak ve uzlaştırmacı belgesi almaya hak kazanmak beş bin uzlaştırmacı ihtiyacı ile sınırlandırılmış olması nedeniyle sınav önem kazanmıştır. iki bin yirmi bir uzlaştırmacı sınavına katılacak olan uzlaştırmacı aday arkadaşlarımıza sınavda çıkabilecek sorulara yönelik uzlaştırmacı sınavına hazırlık videolarını hazırladım. altı bölümden oluşan konu anlatımlı ve test çözümlü videoların birinci bölümünde sınava yönelik olarak Ceza Muhakemesinde Uzlaştırma Yönetmeliğini, iki bin yirmi bir yılı Uzlaştırmacı Asgari Ücret Tarifesini ve beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz elli üç, iki yüz elli dört ve iki yüz elli beşinci maddelerini açıklayacağım. İkinci bölümde ise Ceza Muhakemesinde Uzlaştırma Yönetmeliğine göre tanım, konu anlatımlarım ile birlikte test çözümlerim olacak. Üçüncü ve dördüncü bölümde uzlaştırmacı sınav konularından olan iletişim ve müzakere konu anlatımlarım ve test çözümlerimle videolarım devam edecek. Ceza muhakemesinde uzlaştırma yönetmeliği, iletişim ve müzakere konularından sonra bu üç konuyu ele alacağımız sınava hazırlık testlerimiz ile birlikte üç ayrı yüz sorudan oluşan soru bankası ile sınava hazırlık videolarını tamamlayacağım. Altıncı ve son bölümde ise uzlaştırmacı sınavında belgeyi almaya hak kazanan ve uzlaştırmacı olan arkadaşlara uzlaştırma dosyası tevdi edildiği zaman gerekli form, yazışma ve rapor örneklerini uygulama örnekleri ile birlikte uzlaştırma safhasında karşılaşılan sorun ve çözüm yollarını açıklayacağım. Videolarımın uzlaştırmacı aday arkadaşlara yardımcı olabileceğini umut ediyor. Bütün arkadaşlara iki bin yirmi bir yılı uzlaştırmacı sınavında başarılar diliyorum.